Asıl duraklama merkezlerinin hasar görmesi nedeniyle şehrin yeniden imar ve inşasına kadar geçici duraklama yerleri oluşturulması. Özeti bu. Talep var.
Yani yaklaşık olarak 15 tane geçici cep noktası ve 84 taksi işletmecisinin Balıkçılar, Adliye ve Primo.
Evet. Nereler onlar? Primer.
Gözüken nokta daha böyle sol tarafta bir bölgeye, noktaya kaydırıldı.
Var mı bu konuda görüş, aykırı görüş, açıklama? Yoksa oy birliğiyle hayırlı olsun.
Burada zaten her kooperatife ayrı ayrı bu olay, bu durum tebliğ edilecek başkanım. Biz gerekirse mesaj yoluyla da tüm işleticilere mesajla göndeririz.
Bir yeni durum varsa muhataplarını mutlaka biliyor olması lazım. Alınan karar bunun muhataplarına mutlaka bildirilmeli, bildirilecek. Belediye olarak tedbir almak zorundayız ve vatandaşın toplu ulaşım sorunu çözmek zorundayız. Ve yıl sonunda da 2025 sonunda da bu kurallara uymayan olursa maalesef bu tedbirleri almak zorunda kalacağız. Herkesin duyacağı biçimde olacak. Tamam.
Araçlarıyla da alakalı gerekli tadilatları yerine getirmeleri için süre vereceğiz. Bir 6 aylık süre vermeyi düşünüyoruz.
Bizim muhatabımız yasal olarak çalışma ruhsatı alıp şartları taşıyanlar bizim muhatabımız. Esnafın da işini kolaylaştıracağız, vatandaşın da işini kolaylaştıracağız. Şöyle bir toplu taşıma yaklaşımı politikası olamaz. Toplu taşımada da bir alan, birbiriyle bütünleşik, yerleşik bir alanın toplu taşımasının tek elden yönetilmesi, tek bir düzey yönetilmesi gerekir. Ama maalesef Antakya'da, İskenderun'da aynı yerleşik alan içerisinde neredeyse 10'a yakın şey var. Bu mahalle senin, şu mahalle öbürünün, şu bana vermem, öbürünün tarafa girmem. Böyle bir gelişmiş toplu taşıma sistemi olamaz. Karşı oy var mı? O zaman hayırlı olsun.